Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Türk sinemasının, Yeşilçam'ın ünlü aktörlerinden Kadir İnanır'ın aldığı ölüm haberi kendisini maalesef yıkmış durumda. Kadir İnanır'ın ablası Zinnet İsmailoğlu maalesef yaşamını yitirdiği açıklandı. Oyuncu Levent İnanır ile şarkıcı Soner Arıca'nın da teyzesi olan İsmailoğlu hayatını kaybettiği açıklandı yapılan açıklamaya göre. Levent İnanır ile şarkıcı Soner Arıca'nın da teyzesi olan İsmailoğlu son yolculuğuna İstanbul Eyüp Sultan Camii'nde kılınan namazdan beraber toprağa verildiği de ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalarda. Ayrıca konuyla alakalı yapılan açıklamada geçtiğimiz Kasım ayında beyin kanaması geçiren ve gördüğü uzun tedavinin ardından sağlığına kavuşan Türk sinemasının usta ismi Kadir İnanır yaptığı açıklamada sağlık sorunlarıyla ilgili gayet iyiyim, hiçbir problemim yok demişti. Ablasının ölümünden sonra maalesef daha da kötüye gittiği de söylenmekte yapılan ifadelere göre. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle buradan hayatını kaybeden Kadir İnanır'ın ablası Zinnet İsmailoğlu'na Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.